Evet, artık gerçek kış koşullarının oluştuğu dönemde aralığa girmek üzereyiz. Kasım'ın son günü. iki yüz otuz volt gerilim şebeke voltajımız. Ee, şurada sıfır virgül iki yüz kırk amper, e, sıfır nokta iki watt çekmiş bugüne kadar en düşük. bin dört yüz yetmiş bir watt çekmiş en yüksek. Muhtemelen otuzda çalıştırdığım günlerden birinde yapmıştır bunu. Ee, bir lira kırk beş kuruştan ayarlamıştık. Ee, yüz kırk üç lira yetmiş kuruş, e, tüketim yapmış bugüne kadar. Ve toplamda da doksan dokuz, e, kilowatt tüketim sergilemiş. Yani otuz gün yirmi dört saat sabit ayar yapmadık bu sefer. yirmi iki ile otuz arasında değişik değerlerde, e, duruma göre kullandık. E, toplamda doksan dokuz kilowatt, yüz kilowattlık bir tüketim söz konusu olmuş.